Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala men teşeffe'a ileyhi zabyu bi efsahi kelam. Allahümme salli ala men kellemehu zabbu fi meclisihi ma'a ashabil a'lam. Allahümme salli alel beşirin nezir. Allahümme salli ala siracil münir. Allahümme salli ala men şeka ileyhil ba'ir. Allahümme salli ala men tefeccere min beyne esabi'ihi el ma'un nemir. Allahümme salli ala tahiril mutahhar. Allahümme salli ala nuril envar. Allahümme salli ala men inşakka lehul kamer. Allahümme salli ala tayyibil mutayyeb. Allahümme salli ala resulil mukarrab. Allahümme salli alel fecri sati'. Allahümme salli alel necmi thâkib. Allahümme salli ala urvetil vüska. Allahümme salli ala neziri ehlil ard. Allahümme salli ala şefii yevmel ard. Allahümme salli ala sâki linnâsi minel havd. Allahümme salli ala sahibi livâil hamd. Allahümme salli alel müşemmiri an sa'idil cidd. Allahümme salli alel müsta'mili fi merdadike gayetel cühd. Allahümme salli alel nebiyyil hatem. Allahümme salli alel resulil hatem. Allahümme salli alel Mustafa'l kaim. Allahümme salli ala Resulike Ebil Kasım. Allahümme salli ala sahibil ayat. Allahümme salli ala sahibil dilalat. Allahümme salli ala sahibil işarat. Allahümme salli ala sahibil keramat. Allahümme salli ala sahibil alamat. Allahümme salli ala sahibil beyinat. Allahümme salli ala sahibil mucizat. Allahümme salli ala sahibil havarikil adat. Erkam Radyomuzun aziz dinleyenleri, Erkam TV'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Yine bir Şifai Şerif okumaları programında beraberiz. Böyle mübarek günlerde Allah Resulü, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin güzel ahlakıyla buluşmak hepimizin ufkunda gerçekten bir hedef olmalıdır. Bugün okuyacağımız bölüm Peygamber Efendimizin güzel ahlakı.
Özel bir gayretle elde edilen güzel ahlaka ve üstün edebe sahip olanları, hatta bu ahlak ve edepten sadece birine sahip olanı, aklı başında olan herkes beğenip takdir eder. Din ise güzel ahlaka ve edebe büyük değer verir ve Müslümanların bu ahlak ve edebi kazanmasını emreder. Bunlara sahip olanlara sonsuz bahtiyarlık vaat eder din. Güzel huy ve edebin bir kısmını peygamberlerin özelliklerinden sayar ve onlara güzel ahlak adını verir. Peygamber Efendimizin şu hadisi bunun örneklerinden biridir. İyi bir hal, iyi bir tavır ve ölçülü davranmak peygamberliğin 25'te biridir. Yani Allah Teala bu huyları peygamberlerine vermiştir. Güzel ahlak nedir öyleyse? Güzel ahlak, nefsin güçlerinin ve özelliklerinin ölçülü olması, iki aşırı uca meyletmeden orta yolu tutmasıdır. Nefsin üç gücü vardır. Birincisi konuşma gücüdür. Bunun aşırısı cezbe, yani kurnazlık, hilekarlık, gereğinden azı ise gabavet, bönlük, orta derecesi de hikmettir. Nefsin ikinci gücü şehvet gücüdür. Bunun aşırısı fücur, ahlak kurallarına aykırı yaşama, gereğinden azı da cumut, yani donuk olma, orta derecesi de iffettir. Nefsin üçüncü gücü ise gadap gücüdür. Bunun da aşırısı tehevvür, öfkelenme, gereğinden azı korkaklık, orta derecesi de şecaat ve yiğitliktir. Bütün bu güzel huyların tamamı en mükemmel, son derece ölçülü bir şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'de bulunmaktaydı. İşte bundan dolayı Allah Teala Resul-i Ekrem Efendimiz'i överek ve inneke le'alâ hulukun azîm. Şüphesiz ki sen ey peygamberim pek büyük bir ahlaka sahipsin buyurdu. Kalem Suresi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle demiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı Kur'an'dı. Cenab-ı Hakk'ın hoşnut olduğu şeyden hoşnut olur, hoşnut olmadığı şeyden de hoşnut olmazdı Peygamber Efendimiz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim.
Enes İbni Malik radıyallahu anh da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem insanların en güzel ahlaklısıydı demiştir. Bu hadisin bir benzeri de yine Hazreti Ali radıyallahu anh tarafından rivayet edilmiştir. Ele aldığı konuları derinlemesine araştırıp inceleyen alimlerin belirttiğine göre güzel ahlak Resulullah'ın tabiatında ve yaratılışında vardı. Yani sonradan kendini zorlayarak güzel ahlakı kazanmak durumunda olmadı. Allah Teala Habib edibini yaratırken onun fıtratına ahlakın en güzel tohumlarını koydu adeta. Dolayısıyla onda güzel ahlak fıtri bir ahlak olarak vardı. O güzel ahlakı özel bir gayretle çalışmakla elde etmemiş, bunu ona Cenab-ı Hak bağışlayıp ona ikram etmişti. Peygamberler ve güzel ahlak. Diğer peygamberler için de durum böyledir. Onların çocukluktan peygamber oluncaya kadar geçen hayatlarını inceleyenler bunun böyle olduğunu da görürler. Allah'ın selamı onların üzerine olsun. Hazreti İsa, Hazreti Musa, Hazreti Yahya, Hazreti Süleyman ve diğer peygamberlerin halinin böyle olduğu da bilinmektedir. Allah Teala onları bu güzel ahlakla yaratmış, ilim ve hikmeti onlara yaratılışından itibaren vermiştir. Nitekim Yahya Aleyhisselam hakkında ona daha küçük bir çocukken ilim ve hikmet verdik buyurulmuştur. Müfessirler bu ayeti Yahya Aleyhisselam'a ilahi kitap bilgisinin daha çocukken verildiği şeklinde de açıklamışlardır. Yahya peygamber çocukken Yemenli muhaddis Mamer İbni Reşid şöyle dedi. Yahya Aleyhisselam daha 2 veya 3 yaşındayken çocuklar ona niye bizimle oyun oynamıyorsun diye sorduklarında Yahya onlara ben oynamak için mi yaratıldım diye cevap vermişti. Yahya Allah'ın oğul demesiyle dünyaya gelecek olan İsa'nın peygamberliğini tasdik edecek ayetinin tefsirinde şöyle demişti. Yahya daha 3 yaşındayken Hz. İsa'nın peygamberliğini tasdik etmiş, onun Allah'ın kelimesi ve ruhu olduğunu söylemiştir. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade buyurulmaktadır. Ey ehli kitap! Dininizde aşırı gitmeyin. Allah hakkında da gerçek olandan başkasını söylemeyin. Şüphesiz Meryem oğlu İsa Allah'ın elçisi ve ol emriyle Meryem'e ulaştırdığı kelimesidir. Ondan bir ruhtur. Ve Hazreti İsa çocukken Şöyle de söylenmiştir. Yahya Aleyhisselam daha annesinin karnındayken Hazreti İsa'nın peygamber olduğunu kabul etmiştir. Çünkü Hazreti Yahya'nın annesi Hazreti Meryem'e karnımdaki çocuğun senin karnındaki çocuğun önüne eğilip onu selamladığını hissediyorum demişti. Evet. Allah Teala Hazreti Meryem yavrusunu dünyaya getirirken Hazreti İsa'nın ona üzülme diye seslendiğini bildirmiştir. Ayete verilen bu mana alt tarafından biri ona üzülme diye seslendi ayetindeki min tahtiha ibaresini aşağıdaki ona üzülme diye seslendi anlamına gelecek biçimde men tahtiha şeklinde okuyanlara göredir. Buna göre Hazreti İsa dünyaya gözünü açtığında annesine böyle seslenmiştir. Zaten Allah Teala da Hazreti İsa'nın beşikte konuştuğunu şöyle ifade etmiştir. Bunun üzerine Meryem çocuğu işaret etti. Onlar beşikteki bir sabiyle nasıl konuşabiliriz dediler. O sabi dile gelerek şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı verdi, beni peygamber yaptı dedi. Hazreti Süleyman çocukken kendisine hikmet verilenlerden biri de Süleyman Aleyhisselam'dır. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buna şöyle işaret buyurmaktadır. Davut ve Süleyman'ı da hatırla. Hani o ikisi, yani Davut ve Süleyman, halkın koyunlarının geceleyin girip zarar verdiği bir ekin tarlası hakkında hüküm veriyorlardı. Biz onların verdikleri hükme şahittik. Biz o davayı Süleyman'a iyice öğrettik. Her birine de hikmet ve ilim bağışladık. Ayette işaret edilen olayın şöyle cereyan ettiği rivayet edilmiştir. Bir adamın koyun sürüsü geceleyin komşusunun bağına girip o bağı tahrip etmiş. Bağ sahibi de olayı Hazreti Davud'a şikayet etmişti. O da bağa verilen zararın koyunların kıymetine denk olduğunu görerek koyunların bağ sahibine verilmesine hükmetmiş. Ancak oğlu Hazreti Süleyman bu cezayı ağır bularak babasına şöyle hükmedilmesini teklif etmişti. Bir süre için koyunlar bağ sahibine, bağ da koyun sahibine verilmelidir. Koyunların sahibi zarar görmüş bağa bakıp eski haline getirinceye kadar bağın sahibi de koyunların sütünden, yününden, kuzularından faydalanmalı. Bağ eski haline geldikten sonra da herkes kendi malına sahip olmalıdır.
Hazreti Davud oğlunun teklif ettiği bu kararı doğru bularak kendi hükmünden vazgeçmiş oldu. Hazreti Süleyman'ın ölüme mahkum edilen kadın ile paylaşılmayan yavru hakkında daha oyun çağında bir çocukken karar verdiği, babası Hazreti Davud'un da bu karara uyduğu onun hikmetleri arasında zikredilmelidir. Hazreti Süleyman'ın henüz çocukken ölüme mahkum edilen kadın hakkında verdiği karar da şöyledir. Hazreti Davud zamanında İsrailoğullarının ileri gelenlerinden 4 kişi güzel bir kadına sahip olmak istemiş, ancak kadın onların teklifini kabul etmemişti. Bu iffetli kadınlardan intikam almak isteyen o kötü niyetli adamlar Hazreti Davud'a başvurdular ve o kadının köpekle zina ettiğini ileri sürdüler. O da bu kadını ölüme mahkum etti. O zamanlar henüz çocuk olan Hazreti Süleyman verdiği kararın doğru olmadığını babasına anlatabilmek için arkadaşlarıyla şöyle bir oyun sahneledi. 4 çocuk kadın kıyafetine soktukları bir arkadaşlarını yanlarına alıp kadın rolündeki Hazreti Süleyman'a geldiler. Tıpkı Hazreti Davud'a anlattıkları olaydaki gibi yanlarında kadının bir köpekle beraber olduğunu ona söylediler. Bunun üzerine Hazreti Süleyman şikayetçileri ayrı ayrı huzuruna çağırarak onlara köpeğin rengini sordu. Kimisi onun beyaz, kimisi siyah, kimisi kırmızı, kimisi de sarı renkte olduğunu söyledi. Bunun üzerine rol icabı kadılık yapan Hazreti Süleyman, iffetli olan o kadına iftira edildiğine karar vererek bu yalancı şahitçileri ölüme mahkum etti. Bu olay Hazreti Davud'a anlatılınca o da kadını şikayet eden 4 adamı ayrı ayrı huzuruna çağırıp onlara kadının zina ettiğini söyledikleri köpeğin rengini sordu. Her biri ayrı bir renk söyleyince Hazreti Davud eski kararından vazgeçip bu müfterileri bu defa ölüme mahkum etti. <laughs> Evet. Paylaşılmayan yavru kıssasını da Peygamber Efendimiz şöyle anlatmıştı. Vaktiyle biri genç, diğeri yaşlı iki kadın yanlarında çocuklarıyla bir yere gidiyorlardı. Yolda bir kurt gelip kadınlardan birinin çocuğunu kapıp götürdü. Kadınlardan biri yol arkadaşına, kurt senin çocuğunu kaptı dedi. O da hayır senin çocuğunu kaptı dedi. Kadınlar anlaşamayınca davalarını halletmek üzere Davut Aleyhisselam'a başvurdular. O da yaşlı kadını haklı görerek çocuğu ona verdi.
Oradan ayrılan bu kadınlar Hazreti Davud'un oğlu Süleyman Aleyhisselam'a giderek meseleyi bir de ona anlattılar. Hazreti Süleyman, bana bıçağı getirin de çocuğu ikiye bölerek aranızda paylaştırayım dedi. O zaman genç kadın, Allah aşkına sakın böyle bir şey yapma, çocuk onundur dedi. Bunun üzerine Süleyman çocuğun bu defa genç kadına ait olduğunu söyledi. Çünkü çocuk genç kadına ait olduğu için kadın hemen feryat etti, aman kesme dedi. Yaşlı kadına ait olsa o zaman o söyleyecekti aynı feryadı. Yaşlı kadının umurunda değil, çocuk nasıl kendisinin değil, keserse kessin. Hz. Musa ve İbrahim çocukken, bakın her peygamberin böyle çocukken Allah Teala'nın kendisine vermiş olduğu büyük bir hikmet, büyük bir incelik var. Hz. Musa'nın Firavun'la olan kıssası ve onun daha çocukken Firavun'un sakalını tutup çekmesi olayı da böyledir. Tabi'in müfessirlerinden Mücahid İbni Cebir ve diğer müfessirler, andolsun ki biz daha önce İbrahim'e de doğru yolu bulmasını sağlayacak bir sağduyu ve olgunluk vermiştik ayetini biz ona daha çocukken doğru yolu göstermiştik diye yorumlamışlardır. Sofi Muhaddis ve Müfessir İbn Ata bu ayeti Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'ı daha onun vücudunu yaratmadan önce ruhlar alemindeyken peygamber seçmiş şeklinde açıklamıştır. Bu konuda bazı alimler şöyle demiştir. İbrahim Aleyhisselam dünyaya gelince Allah Teala ona Cenab-ı Hakk'ı kalbiyle bilmesini, onu diliyle zikretmesini emreden bir melek, evet, bir melek gönderdi. O da meleğin sözünü dinleyip kabul ettiğini göstermek üzere derhal yaptım dedi. Yaparım demedi, yaptım dedi. Ayette sözü edilen sağduyu ve olgunluk işte budur. Yine bazı alimler de şöyle demiştir. Hz. İbrahim ateşe atıldığında daha 16 yaşındaydı. İsa Aleyhisselam kurban edilmekle imtihan edildiğinde o da 7 yaşındaydı. Allah için kurban edilen çocuğun Hz. İshak olduğuna dair rivayet bulunmakla beraber kurban edilmekle imtihan edilen peygamberin Hz. İsmail olduğuna dair rivayetler daha sahihtir. Hz. İbrahim de yıldıza, aya, güneşe bakarak Allah'ın varlığını aradığında 15 aylıktı. Yani 1,5 yaşından daha da küçük bir çocuk Cenab-ı Hakk'ın varlığını arıyor, yıldızlara bakarak, aya bakarak, güneşe bakarak. Ve Hazreti Yusuf vahiy aldığında, Yine bu konuda nakledilen haberlerden biri de şudur. Hz. Yusuf'u kardeşleri kuyuya atmayı düşündükleri zaman Allah Teala ona elbette bir gün gelecek, sen onlara hiç beklemedikleri bir sırada bu yaptıklarını anlatacaksın diye vahyettiğinde o da bir çocuktu. Peygamberlerin çocukken ilahi lütuflara nail olmaları ile ilgili buna benzer daha başka haberlerde bulunmaktadır. Tabi bütün peygamberlere bu tecelliler ve birçok peygambere bu tecelliler olduğu gibi aslında tecellilerin en güzeli Allah Resulü sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa'ya olmuştur ki onu da inşallah aziz dinleyenlerim bir sonraki programımızda yine Kadı İyaz Hazretlerinin Şifa-i Şerifinden okumuş oluruz. Rabbimiz seçip gönderdiği peygamberlerinin bu güzel huylarından, güzel ahlakından her birimize büyük hisseler lütfetsin aziz dinleyenlerim. Ve tabi bütün peygamberlerin ahlaklarının kendisinde zirve halinde olduğu Yüce Peygamberimizin ahlakından hepimize büyük hazlar, nasipler ve istidatlar nasip etsin aziz dinleyenlerim.